Magazin dünyasında son bir haftada neler yaşandı? En yeni gelişmeler ve bomba gibi haberlerle haber turumuz geliyor ekranlarınıza.
Magazin dünyasında neler oluyor? İşte ünlülerden son haberler. Doğa Rutkay, eşi Kerimcan Kamal, ikizleri Rutkay ve Piraye ile bir buz pistinin açılışına katıldı. Bu Kamal ailesi için bir ilk.
Çocuklarımız ilk defa kamera, mikrofon görüyorlar. Nasıl hissettiniz bunlar hakkında, ne düşünüyorsun Ruti?
Merhaba, nasılsınız? İsmin neydi senin?
Dikkat.
Adın neydi?
Benim adım Piraye.
Ben de Fırat, memnun oldum. Nasılsın, iyi misin?
Evet.
Bugün çocuklarlayız. İlk defa böyle bir organizasyona geldik. Sizlerle de ilk defa karşılaştık.
Yanlarında annesi Nuran Duru da var.
Hayata yeniden gelmiş gibiyim.
Sürprizleri açıklıyor Doğa Rutkay. Show T V'de yılbaşı akşamı Güldür Güldür Yılbaşı özel programı var.
Seneye veda ediyoruz. Güldür Güldür yılbaşı gecesi e, Show T V'de olacak.
Evet.
Onu çektik, bitirdik. Biz de küçük bir tatile girdik. Evdeyiz ailecek, bir şey yapmayacağız.
Süper. Show, Show T V ailesini izleyenlerine güzel bir şov bekliyor diyebiliriz Güldür Güldür'le.
Öyle. Şöyle söyleyeyim. Bu yılbaşı gecesi çok güzel vakit geçirecek Show T V izleyicisi.
Sürpriz konuklar var mı efendim?
Sürpriz konuklar, sürpriz konular, çok çılgın skeçler, çok çok güzel bölümler çektik. Umarım çok beğenirler.
Tam sohbet ederken minik Piraye Noel Baba kostümlü animatöre bakın nasıl sesleniyor.
İlk röportajları olduğu için dünya.
Yılbaşı dedesi gitti.
Yılbaşı dedesi gitti mi?
Biraz yok, gitmedi, gelecek.
Gelir gelir birazdan Sevdam, hiç merak etme.
Birazdan gelecek. Noel Baba'yı getireceğiz.
Eh, yılbaşı, yılbaşı dedesi.
Dedesi. Dedesi.
Tabii.
Noel Baba dedesi.
Yılbaşı dedesi. Noel Baba değil ya, bize ait değil. Yılbaşı dedesi bize ait.
Yılbaşı gecesi neler yapacaklarını soralım aileye.
Evimizde abi şu gördüğün ekip, bir de büyük oğlumuz var Emre. Ee, o yurt dışında okuyordu, o geldi.
Oh.
Şu gördüğünüz ekip evdeyiz.
Oradan mısırlar patlayacak.
Annem bir yemek yapacak, bilmiyorum, söz verdi, bir şeyler pişirecek herhalde.
Efendim.
Çok umutlular benden ama. <laughs> Bilmiyorum. Ben de sürprizliyim bari.
Biz ana kız yemek konusunda aşırı iyi değiliz. Biraz değişik tipleriz. Ama inşallah eşimi mutlu edeceğiz.
Simit yiyeceğiz.
Mustafa Sandal, Kazak şarkıcı Indra ile yaptığı düetin basın toplantısında kameralar karşısına geçti. Bir müjdesi var Sandal'ın. Sevgilisi Melis Sütşurup'la evlilik kararı almışlar.
İnşallah.
Çizildi. Hatta düğün tarihi belli bile dendi. Doğru mu?
Yok, tarih falan belli değil ya.
Melis Sütşurup da orada. Yanına çağırıyor Musti müstakbel eşini.
Hep öyle basında öyle durmak yok ya buraya. Gel gel gel. Öyle yok öyle.
Tabii Mustafa konuşsun, ben arkada böyle takılayım. Hep bugüne kadar öyle. Farkındasınız değil mi? Hep Melis Hanım'la hep gö- bizi gördüğünüzde hiç ses, sesini duymadınız hiç. Hafif böyle kafa böyle. Gel gel gel.
İyiyim, çok mersi.
Hemen hanımefendiye soralım evlilik planlarını.
Evlilik, evlilik teklifi aldınız herhalde.
<laughs> Topu bana atmayın.
Ve bu konuda ben bak bu konu bir kere bayanların konuşması gereken bir konu. Doğru değil mi hocam? O yüzden bu, bu sefer ben susuyorum. Melis Hanım konuşacak bakalım.
Ya. Ya daha böyle netleştirmedik bir şey, hani tarih vesaire öyle bir net bir şey yok.
Çok yakışıyorlar ve evlilik çok güzel durur onlarda.
Bizi yakıştırıyorlar.
Şeylere başladık. Teşekkür ederiz.
Yakıştırıyorlar, soruyorlar yani.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Çok da.
Muhabirler Melis Hanım'ın parmağındaki yüzüğü teklif yüzüğü sanıyor.
Yok o da o o o o o o, o değil o.
Ha yok yok daha. O, o değil.
O değil o. <laughs> Daha ya daha yüzük yok yani. Bir dakika dur.
Oyunculuğu kadar sesiyle de takdir edilen Demet Evgar önceki hafta sahnedeydi.
Nerede başladı bu hikayede? Ben böyle delirdim. Nasıl oldu da sevdim çok canımdan, ben böyle değildim.
Calamity Jane tarzı kıyafetiyle dikkat çeken Evgar şarkılarıyla eğlendirdi.
Suyum çayım en karmaşık bilmece. Rüyamda buluttum, sensizliği unuttum.
Canan Ergüder ve Kenan Ece çiftini görüntülüyoruz. Meme kanseriyle uzun süre mücadele eden ve sağlığına kavuşan Canan Ergüder artık çalışma hayatına geri dönüyor.
Evet, teşekkürler. Ben iyiyim.
Geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim. Ee, çalışmaya başlayacağım. Çalışmaya başlayacağım.
Çalışmaya başlayacaksınız.
Evet.
Her şey e, sonuçlar, tetkikler falan tertemiz.
O süre gelen bir süreç. Yani o hep olacak. Tetkikler hep yapılacak.
Onu böyle sağlıklı ve mutlu görmek bizi de memnun etti. Bu zor süreçte eminiz en büyük destekçisi eşi Kenan Ece olmuştur.
E, tabii ki eşim. Eşim, oğlum, ailem.
Çağla Şikel çıkıyor karşımıza ancak sorulara pek yanıt verecek gibi değil.
İyi misiniz? Çok iyiyim, teşekkür ederim. Birazcık sohbet etseydik. Avni Yıldırım'la da birlikte spor yapıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Çağla, geçen gün de anlamsız bir gerginliğiniz oldu.
Evet Çağla Hanım, nasılsınız? Çağla Hanım iyi akşamlar. Huhu, Kalimera.
Uğur Aslan'ın Afara adlı arabesk gecesine gidiyoruz. sekiz kişilik arabesk orkestrası eşliğinde sahneye çıkan Uğur Aslan şarkılarıyla unutulmaz bir gece yaşattı.
Uğur Aslan şarkıların yanı sıra şiirleriyle de melankolik anların yaşanmasına neden oldu.
Eski günlere göçmeye geldim dilimde eski şarkılarla. Kayıp bir gölün kıyısından eski tohumlar taşıyorum hayatınızın ovasına. Bütün kuşların konup dinlendiği, göçüp gittiği Amik Ovası'nda büyüdüm ben. Ucu bucağı olmayan bir düzlüğün ortasında.
Ebru Yaşar'ın sahnesindeyiz İstanbul'da. Sahne öncesi yeni şarkısı İçime Ata Ata'yı söyleyecek olmanın heyecanını yaşıyor.
Biz şarkılarımızla ruhlara dokunmaya çalışıyoruz. Dokunuyoruz da herhalde, öyle görüyorum. Çok mutluyum valla. Şimdi ilk defa bu akşam söyleyeceğim. Geçen hafta sahnemiz vardı ama orada yetiştiremedik. Çok yeni çıkmıştı şarkı. Prova da yapmamıştık. Şimdi bu akşam söyleyeceğim burada, bakalım.
Yoğun ilginin yaşandığı gecede Ebru Yaşar, sahne performansı ve repertuarıyla büyük beğeni topladı. Belarus'tayız. Usta şarkıcı Soner Olgun sahnesi öncesi yaşlanmamasının sırrını veriyor.
Şimdi size bugün bir sır vereyim, kullanın. Yaşlanmak bir karar meselesidir. Genç kalmak da bir karar meselesidir. Siz eğer genç, genç kalma kararı verirseniz genç kalırsınız.
Genç kalacağım diyorsanız, o kararı verdiyseniz.
Evet, yüzler kırışır, saçlar beyazlar falan ama o bedenin eskimesidir. Önemli olan ruhu korumak.
Müzik dünyasına büyük emek veren Soner Olgun, son dönemlerde müzik dünyasındaki yozlaşmayı ilginç bir örnekle anlattı.
Restoranlar bozulmaz. Müşteriler bozulur. Müşteri bozulursa restoranlardaki kalite de azalır.
He, tabii siz daha değişik yerden baktığınız, çerçeveden baktığınız için.
Onun için giderek ucuzluğa giderek çok iyi şeyler çıkmıyor. Onun için eski iyi şeyleri herkes cover etmeye çalışıyor zaten.
Doğru, aynen.
Sohbet sonrası sahnede Soner Olgun. Sahnede dans eden Rus güzelle birlikte Rus klasiği Kalinka şarkısını söylüyor ve müthiş bir performansla Kalinka dansı yapıyor. Richard Clayderman konseriyle başlayan yirmi birinci Uluslararası Antalya Piyano Festivali, Angelika Akbar konseriyle son buldu. Akbar, hasta yatağından kalkarak çıktığı konserde hazırladığı geniş repertuarla seyircilere müzik ziyafeti yaşattı.
Aleyna Tilki'yi görüntülüyoruz gecelerde.
Camı açsaydınız birazcık konuşsaydık.
Annesi Havva Hanım'ın doğum günü için çıkmış dışarı.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Annenizin doğum günü.
Evet.
Evet, neler hissediyorsunuz?
Daha önce Serenay Sarıkaya ile yakalanan Haldun Demirhisar'la görüntülenmesi soruluyor. Çıkan aşk haberlerinin yalan olduğunu söylüyor Aleyna Tilki.
Haberlerin hepsi yalan.
Evet.
Size cevabını vereceğim. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Doğruluk payı yok.
Konuşacağız sonra. Doğru değil.
Görüşürüz.